Demek Nedret Hanım beslemesini gezmeye çıkardı ha?
Evet efendim.
İkbal Hanım nerede?
Odasında.
Onları baş başa bıraktığına göre demek ki daha önemli işleri var. Gözün üstüne ayırma İkbal Hanım'ın. Bütün gün işteyim. En ufak bir şey de bana haber ver lütfen.
Merak etmeyin efendim.
Buyurun.
Zümrüt Taşkıran'a bakmıştım.
Evet benim.
Bir paketiniz var efendim.
Görüyorum. Kimden?
Özcan Özalp'ten.
Kim?
Özcan Özalp.
Aniden kayıplara karışan güzel hanımefendi. Sergide en çok bu resmi beğendiğinizi söylemiştiniz. Sizi tanıdığım günün şerefine bu hatırayı kabul edin lütfen. Özcan Özalp.
Aa. Peki.
Teslim aldığınıza dair bir imza lütfen.
Tabii. Şermin'cim beyefendileri yolu göster. İçeri
Tabii efendim.
İyi günler.
götürebilirsiniz.
Buyurun.
Bir dakika. Efendim.
Zümrüt Hanım, merhabalar efendim. Ben Özcan Özalp.
Özcan Bey beni şaşırtıyorsunuz.
Buna memnun oldum açıkçası.
Çok hoşsunuz. Telefonumu ve adresimi nasıl buldunuz?
Demek hediyem geldi. Ben istediğim her bilgiye ulaşırım. Yeter ki isteyeyim Zümrüt Hanım.
Bu nazik hediyenize nasıl teşekkür edebilirim?
Sizinle bir öğle yemeği benim için en unutulmaz hediye olur.
Ne zaman, nerede?
Hoş geldiniz Zümrüt Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özcan Bey. Teşekkür ederim. Yeter.
Restoranın rezervinden özel olarak sipariş verdim. Sizin için de uygun mu? İstanbul'un en güzel fotoğraf veren yerlerinden biri burası. Ama karşımda şimdi ondan daha güzel bir hanım var. Kadehimi size kaldırıyorum.
Teşekkür ederim.
Sizin anlayacağınız sonunda havalandım. Ama deneme uçuşuydu, hatırlatırım. Şimdi baya baya uçuyorum.
Uçmak bayağı heyecanlı bir şey herhalde, değil mi?
Kumandanın elinde olması her zaman heyecan vericidir.
Ben uçtuğumu hayal bile edemiyorum.
İsterseniz bir gün birlikte uçarız.
Size güvenebilir miyim?
Sonuna kadar.
Affedersiniz. Qu'est-ce que c'est rien très urgent?
Abi üçüncü kadetten sonra ara demiştin.
Tempopo venir tout de suite? Ok.
Abi ne diyorsun anlamıyorum.
Je viendrai dans une heure. Merci. Çok affedersiniz, önemli bir toplantım vardı. Saati erken alınmış maalesef. Bu güzel, keyifli sohbeti noktalayabilir miyiz?
Ne yapalım?
Sizi burada yalnız bırakmak hiç içime sinmedi. İsterseniz birlikte kalkalım. Şoförüm sizi gideceğiniz yere kadar bıraksın.
Olur.
Apar topar gittim diye sizi kırmadım umarım.
Kırılmadım. Resim ve yemek için tekrar teşekkürler.
Siz en güzellerine layıksınız. Yarım kalan yemeği unutturacağım size. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.